Hastaneye burun estetiği için gitti ancak operasyondan bir hafta sonra bacaklarını kaybetti. yirmi beş yaşındaki Sevinç Çelik'in bacaklarını kaybetmesine sebepse iddiaya göre hastanede kaptığı virüs. Ameliyatı yapan hastane iddiaları yalanladı. Hastanemizde bir gün kaldı, virüs kapamaz dedi. Sağlık Bakanlığı hastane hakkında soruşturma başlattı.
Şey yetmiş iki saat. Evet. Bir buçuk hafta içerisinde oluyor zaten her şey.
on dört Mayıs'ta da hastane.
Sadece bir buçuk haftada hayatı karardı. Burun estetiği için bıçak altına yattıktan çok kısa süre sonra bacaklarını kaybetti. Sevinç Çelik, yirmi beş yaşında bir çocuk annesi. Mayıs ayında burun ameliyatı için özel bir hastaneye gitti. Bir gün sonra da taburcu oldu. Ancak iddiaya göre o hastanede septik virüs, yani hastane virüsü kapmıştı. Kabus da ondan sonra başladı.
Karın ağrısı şikayetiyle geldim ben hastaneye.
Yüksek derecede enfeksiyon kapmış e, demişler doktorlar.
Ameliyatın ardından karın ağrısı şikayeti başlayınca başka bir hastaneye gitti. İkinci hastanede komaya girdi. Doktorlara göre ameliyatı yapan özel hastanede virüs kapmış ve bu virüs talihsiz kadının vücudunu sarmıştı. İlaç tedavisine başlandı. İlaçlara tepki verince de hemen ameliyata alındı. Ancak bacaklarını kaybetti.
Yani enfeksiyon büyük ölçüde vücudunun her tarafını mahvetmiş dediler. Yani böbreklerini bitirmiş, kalp kapakçıklarını, kanında da mikrop var, enfeksiyon var dediler. Ölür dediler. İlaca tepki vermesi, ilaca tepki verdi bu sefer de ayakları morardı, ayakları kangren oldu, ayakları kesildi.
Çelik'in burun ameliyatı olduğu özel hastane ise iddiaları yalanladı. Hastane yetkilileri, hastane enfeksiyonu hastanede uzun süre kalan hastalarda, özellikle yoğun bakımlarda yatan hastalarda görülür. Hastamız hastanemizde sadece bir gece kaldı. Bir gece hastanemizde kalmakla hastane enfeksiyonu kapılmaz açıklaması yaptı.